Merhaba sevgili arkadaşlar. Neredeyiz? Ege'deyiz, İzmir'deyiz, evimizdeyiz. Herkese mutlu pazarlar, bol şanslar, bol nasipler, keyifli bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Altılı Ganyan'la ilgili tahminlerime geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz. Beğenen herkese teşekkür, abone olan herkese teşekkür. Değerli yorumlarıyla katkıda bulunanlara yine ayrı ayrı teşekkür ederim. İzmir'de tek altılı ganyan var. Günün üçüncü koşusu ile start alacak altılı ganyan. Benim favoritim dört nolu Şerife abla. Son iki startında dördüncü olurken e, yeterli kıvama, iyi durumda olduğunu, geldiğini belli eden Şerife abla yarışacağı uygun grupta rakiplerini başarılı aprantisi Muhammed Mir Bilgin idaresinde geride bırakabilir ve favorimdir. Yarış içerisinde ayağına seri safkanların hızlandıracağı bu koşuda yine gerilerde sabırlı beklemeyle sonlarda etkili gelebilecek olan son ikinciliğiyle dikkat çeken sekiz nolu Fatih'in Gülü ikinci atım. Yine devam eden formu mesafeyi kısaltması durumunda üç nolu Kuşu üçüncü atım. Her yarışında çıkış yapmasını bekledim on nolu Kısmet Kız. Uzun mesafeli tempo yarışlarını seven beş nolu Ateş Adası. Ve önde yarışın liderliğini yapacak olan altı nolu Signora. Eğer kesmezse beyaz bayrak ana yapabilir. Ve son startı gayet etkileyici. Önde kendisinin rakibi bulunsa da bazen zaman zaman iki üç gidip düzlükte temposunu arttırıp kazanabilen yedi nolu Kuğu Güzeli benim burada yazacağım safkanlardır. Sıralamam dört, sekiz, üç, beş, on, altı ve yedi. Günün dördüncü koşusu. Startla, startla birlikte yarışa tempo verecek dokuz nolu Uçan Boran benim birinci atım. Yarış içerisinde kendisi gibi ayağına seri safkan bulamadığı için kendi temposunun üzerine çık çıkmadan yarışın liderliğini yapacak, düzlüğe çıkıldığında geriden gelecek rakiplerin ataklarına başarılı bir şekilde cevap vererek kazanmasını bekledim. Uçan Boran favorim. Grubun kalite ismi yarış gördükten sonra idman pistinde çok daha iyi duruma geldiğini belirlen yedi nolu Şivartay. Devam eden etkili formu sekiz nolu Sonomir. Grubun kaliteli isimleri beş nolu Madamelli, altı nolu Akarnecat. Her ne kadar kazanmasa da istikrarlı koşan, her an şeytanın bacağını kırabilecek formda olan dört nolu Kıyaset benim bu koşuda yazacağım safkanlardır. Sıralamam dokuz, yedi, sekiz, beş, altı ve dört şeklinde.
Günün beşinci koşusu. Oldukça birbirine denk safkanların bir araya geldiği bu koşuda favorim dört nolu Neyzen. İzmir'e geldikten sonra e, ilk yarışında ikinci oldu. Son anda Muammer Bey'e geçilmişti. Bugün yarış içerisinde e, iki üç gidip yine düzlükte temposunu artırıp geriden gelebilecek rakiplerine dayanarak kazanmak isteyecek bulan bu safkan favorim. Altınolu Prof Striker kaliteli pedigrisinin hakkını e, sahaya yansıtmasa da uygun grupta yarışacağından dolayı ikinci atım. iki nolu Muammer Bey son yarışı kazanma başarısı gösterdi. üç nolu Tek Talaş. bir nolu Korn Gani Ansan idman pistinde iyi gözüken safkanlar ve burada yazmak istedim. beş nolu Power Pie Fire Ateşin Kızın teslimcisi her an bu safkanda çıkış yapıp sürprize imza atabilir. Sıralamam dört, altı, iki, bir, üç ve beş şeklinde. Günün altıncı koşusu. Yine birbirine denk safkanların bir araya geldiği bu koşuda favorim bir nolu Mezre. Yarış yaşamına çok iyi başlasa da son iki startında e, olumsuz performans gösteren grubun kaliteli ismi iki nolu Demirşah. Kaysber temsilcisi çok iyi gözüküyor idmanda beş nolu Gökçe Star. Ve İzmir'de e, ikide iki yapan e, daha başka pistlerde kazanamayan dört nolu Yemen Güzeli. Benim bu koşuda yazacağım safkanları sıralamam bir, iki, beş ve dört şeklinde. Günün yedinci koşusu iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde dil bağı takısı taktıktan sonra e, galoplarında oldukça aşama giden ve çok ileri giden dört nolu son nokta benim sizlere burada önereceğim bankomdur. E, diğer maiden gruba göre uygun grupta yarışacak olan bu safkan son sprinti de gayet çok iyiydi. E, sonu çok güzel oldu arkadaşlar. Yani ben bu safkanın bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve e, yedinci koşuda yani altının beşinci ayağı yedinci koşusu dört nolu son nokta banko diyorum arkadaşlar. Ve kazanmasını bekliyorum. Günün sekizinci koşusu burada yine bir banko öneriyorum size. Kim bu safkan? altı nolu Şehriban. Kıssak e, son startından önce zaten çok iyi duruma geldiğini belli etmişti. Bunu kazandı. E, ve devam eden bir formu var. Yarış içerisinde üç nolu The Black Stallion, on nolu Mirhanlı, on üç nolu Steel Claw, e, ayağına seri isimler. Bu safkanların hızlandıracağı bu koşuda ben e, geride e, çok iyi bekleme yaparak düzlüğe çıkıldığında temposunu artırıp özellikle bariyer dibinden gelip yarışı kazanabileceğini düşündüm. Altınolu Şehriban bugüne ait diğer bir bankomdur. E, bu safkanın da ben kazanabileceğini düşünüyorum ve sizlere e, dediğim gibi ikinci altılı ayın diğer bir bankosudur. İkinci bankosudur. E, benim İzmir'le olan görüştür bu kadar. Yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.